Merhaba efendim, Doğu Balenos Ekolojisi hayvanlar kısmında olgun ağaç ruhunun nerede olduğunu göstereceğim. Ee, olgun ağaç ruhları genel olarak sıcak ortamlar. Hayır, şaka yapıyorum. Ee, Eşkıya İni yolu ile işte Liang hayvan çiftliği, gerçi orası çok uzak ama Eşkıya İni yolundan hemen dümdüz gittiğinizde, yani ben de şuradayım zaten. Şurada gör, görünmüyorum ağaç yüzünden, ağaç çekil. Şu kısımda e, mevcutlar. İşte biraz da Sönük Ağaç Ruhu'nun oralarda, işte Kadim Taş Odası'nın hemen şu ön kısımlarında falan mevcutlar. E, hemen göstereyim, zaten H'den işaretledim. Hemen e, takip seçeneği açık. Gördüğünüz gibi bu kısımda mevcut. Dediğim gibi şurası köprü. E, ismini tekrar söyleyeyim. Eşkıya İni yolunun hemen oradan çıkıyorsunuz. Buradan diye hemen önünüzde ıssız orman diye geçiyor zaten burası. Hemen bu kısımda bulabilirsiniz. Ee, bu kadar. <laughs> Yani buradalar. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.